Sorumuzda aracın şekildeki düzenek üzerinde hareketi boyunca potansiyel enerjisinin zamanla değişim grafiği istenmiş arkadaşlar. E, potansiyel enerji neydi? Çekim potansiyel enerjisi cismin konumundan dolayı sahip olduğu enerjiydi. Nelere bağlıydı? Cismin kütlesine, yerçekimi kuvvetine ve yerden yüksekliğine bağlıydı. Bu değerler arttıkça potansiyel enerji de artıyordu. Düzeneğimizi üç bölümde inceleyelim. Şuradan şu nokta arası birinci bölüm. Şurası ikinci bölüm. Burada üçüncü bölüm olsun. Birinci bölümde aracımız yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Aracın yerden yüksekliği arttığı için potansiyel enerjisi de artacaktır. Seçeneklerde potansiyel enerjinin azaldığı D seçeneğini eliyoruz. İkinci bölümde inceleyelim. İkinci bölümde aracımız yüksekliğini değiştirmeden hareket ettiği için potansiyel enerjisinde bir değişiklik olmayacaktır. C seçeneğini eledim artmaya devam ettiği için. A ve B seçeneğinde ikinci bölümde potansiyel enerjimiz sabit kalmakta. Üçüncü bölümde ise aracımız yokuş aşağı hareket edecek ve yerden yüksekliği azalmaya başlayacak. Yükseklik azaldığı için çekim potansiyel enerjimiz de azalacaktır. A seçeneğinde üçüncü bölümde potansiyel enerjinin arttığı söyleniyor. Bu nedenle A seçeneğinde dedik. B seçeneğinde üçüncü bölümde potansiyel enerji azalacak ve araç zemine geldiği zaman yükseklik değeri sıfır olduğu için potansiyel enerji de sıfıra düşecektir. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar.